Basına ve kamuoyuna. Hasta mahpus Aziz Tufan serbest bırakılsın. Covid on dokuz sürecinin ağırlaştırdığı hak gaspları ve hak ihlalleri devam etmekte. Özellikle ağır tecrit, kötü muamele, sağlık ve tedavi hakkına erişim konusunda yaşanan sorunlar yetkililerin olumsuz tutumları ve duyarsızlıkları nedeniyle çözümlemekte, giderek derinleşmekte, hasta mahpuslar tedavi hakkına erişemedikleri için yaşamlarını kaybetmektedirler. Nitekim dokuz Aralık Garibe Gezer Kandıra bir nolu F tipi hapishanesinde, on dört Aralık'ta Abdurrezzak Şuyur Şakran T tipi hapishanesinde, on beş Aralık'ta Halil Güneş Diyarbakır iki nolu Yüksek Güvenlikli Hapishane ve tedavi ve sağlık hakları ihlal edildiği için, on yedi Aralık günü ise tek kişilik hücrede tutulan İlyas Demir Bolu F tipi hapishanesinde yaşamını yitirdi. Bu durum tüm hasta mahpusların ağır yaşamsal risk içinde olduklarını bir defa daha gözler önüne sermiştir. beş yüz sekizinci F oturmasında bu hafta hasta mahpus Aziz Tufan'ın durumunu sizlerle paylaşıyoruz. Halen Diyarbakır bir nolu Yüksek Güvenlikli Ceza İnfaz Kurumu'nda tutulmakta olan yirmi dokuz yaşındaki beş yıllık mahpus Aziz Tufan da vertigo hastası olup ağır mide ve bağırsak rahatsızlıkları yaşamaktadır. Hapishane koşulları hastalıkların her geçen gün daha da ağırlaşmasına neden olmakla birlikte sık sık hastaneye gitmesi gereken Tufan, pandemi sürecinde tek kişilik hücrede yetmiş üç gün karantinada tutulmuş, ailesiyle dahi görüşememiş, bu nedenle psikolojik sorunlar yaşamaya başlamıştır. Diyarbakır Barosu'nda devam etmekte olan adalet nöbeti eylemine katılarak oğlunun ölmemesi için sesini duyurmaya çalışan Aziz Tufan'ın annesi komisyonumuza yaptığı açıklamada hapishanede kalamaz durumda ve raporları olan arkadaşları dahi, dahi tahliye edilmiyorlar. Bu nöbette hasta mahpusların sesini duyurmak istiyoruz. Tam teşekküllü uzman hekimlerin olduğu hastaneden alacakları raporları da geçerli olmasını istiyoruz. Bir araya gelerek çocuklarımıza destek verelim, onların bir an önce sağlıklarına kavuşması için ne gerekiyorsa onu yapalım. Onlara siyasi görüşü ve kimliklerine göre davranıyorlar. Ayrımcı davranıyorlar. Çocuklarımızı düşman gözüyle görüyorlar. Tahliyeleri engellemeye çalışıyorlar. Korona salgını ve yeni koronavirüsler ortaya çıkarken çocuklarımızın yaşamdan endişe duyuyoruz. Sağlıklı beslenmiyorlar. Yemek yetersiz, besleyici, enerji verecek yiyecekler yemedikleri için içerideki çocuklarımız zayıf kalmış, sağlıksızlar.
Açık görüş e, dedikleri şey aslında yarım saatlik bir kısa görüşme. O da belli bir mesafe, görüşme masasında temas, tokalaşmak ve sarılmak, öpmek gibi bir temas istemiyorlar. Dolayısıyla çok uzak şehirlerden çocuklarını görmeye gitmek çok zahmetli bir yolculuk ve jandarma gardiyan aramaları ve temasları olurken içeride çocuklarımıza dokunmamak kapalı görüşten farklı olmaz. Onun için ben ve benim gibi düşünen aileler görüşe gitmeyeceklerini söylüyorlar. Ben de gitmeyeceğim diyerek tepkisini ve talebini dile getirmiştir. İnsan hakları savunucuları pandemi tehdidi de gözeterek Aziz Tufan ve şahsında tüm hasta, yaşlı, engelli çocuk ve çocuklu kadın mahpusların serbest bırakılarak sağlık ve yaşam haklarının korunması için yetkilileri göreve, kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Aziz Tufan serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.